Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda da arkadaşlar Mahmut abi var. Mahmut abi hoş geldin.
Hoş buldum Sakar, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Mahmut abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim işte, ne yapalım, çalışıyoruz.
İyi Mahmut abi. Arkadaşlar bugün Mahmut abiyle beraber en güvenli evi yapan kazanacak arkadaşlar. Ama en güvenli arkadaşlar evi yapamayan ise Huggy Wuggy'nin arkadaşlar karşısına çıkıp onunla beraber arkadaşlar savaşacak. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, şimdi hemen güvenli evlerimizi yapmaya başlayalım. İlk önce arkadaşlar ben yapacağım. Ama Mahmut abiyle bir şey konuşmam lazım. Mahmut abi, güvenli evi sence sen mi kazanacaksın yoksa ben mi kazanacağım?
Tabii ki de ben kazanacağım. Ben güçlü ev yaparım. En güçlü ev benimdir. En sevdiğim evlerden bir tanesi topraktandır. Toprak evi hiç kimse geçemez.
Toprak ev gibi kimse geçemez mi? <laughs> Ne diyor lan arkadaşlar bu? Neyse neyse. Hadi bakalım Mahmut abi, iyi şanslar diliyorum sana. Arkadaşlar bu arada siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım 102 bin abone olduk arkadaşlar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar beni. Arda.Stronge takip edin. Neyse hadi bakalım şimdi başlıyoruz arkadaşlar güvenli evimizi yapmaya. Acaba nasıl bir ev yapsam arkadaşlar, çok merak ediyorum. Bu sefer çok değişik bir ev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hızlıca hangi ev yapsam, hangi ev yapsam? Na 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 na. Tamamdır. Hangi ev yapacağım arkadaşlar, buldum. Şimdi şehrimizdeki arkadaşlar eşyaları teker teker şöyle karma karışık bir ev yapacağım.
Ona sev lan öyle valla. İlk defa öyle sakar ev görüyorum ha. Çok kötü ev yapma yavrum ya. Biraz güzel yap, ona sev ya.
Ya Mahmut abi sana ne, Allah Allah, ben böyle ev yapmak istiyordum. Sen kendi evine baksana ya. Seninle beraber kapışıyoruz biz.
Doğru söylüyorum. Bana ne senden, Allah Allah. Ne yapıyorsan yap. Ben seni yeneceğim için kafam rahat.
Aynen Mahmut abi aynen. Şu anda yendim bak, şu anda yendin. Arkadaşlar bu arada kimlerle video çekmemi istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız az gelmeye başladı. Yorumları patlatın arkadaşlar. Sakar Bebek trende girdi arkadaşlar. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi bakalım bir trende girelim arkadaşlar. Uzun zamandır trende girmiyoruz. Hemen arkadaşlar bir trende girelim yani. Hemen şöyle arkadaşlar hemen evimizi yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar siz de böyle modlarla oynamak istiyorsanız baydoktor.tv adresinden arkadaşlar siz de gidip hemen arkadaşlar oynayabilirsiniz böyle modları. Neyse şimdi arkadaşlar evimizi yapmaya devam edelim. Hemen şöyle evimizi yapalım bakalım. Umarım arkadaşlar evimiz çok dayanıklı bir ev olur. Dayanıklı bir ev olmasa arkadaşlar Huggy Wuggy ile kapışmak zorunda kalacağım. Hemen şöyle arkadaşlar hızlıca yapalım. Vallahi arkadaşlar evimi çok beğendim. Renkli renkli oldu arkadaşlar. İlk defa böyle bir ev yapıyorum. Sizce arkadaşlar evim nasıl oldu? Onu da belirtmeyi unutmayın arkadaşlar yorumlarda. Biliyorsunuz ben demiştim ki arkadaşlar sizlere 400 bin abone arkadaşlar, yüzümü göstereceğim. Benim yüzümü görmeyenler varsa arkadaşlar Baydoktor'un kanalında arkadaşlar benim yüzüm var. Oradan arkadaşlar gidip benim yüzümü görebilirsiniz yani. Görenler vardır zaten. Orada da videom zaten yüzüm var. Çok kısa zamanda arkadaşlar yüzümü açacağım zaten. Facecam'de videolar gelecek. Ama arkadaşlar biraz beklemeniz lazım yani. Çünkü biliyorsunuz yani ben sizi tanımıyorum. Siz beni tanımıyorsunuz. Biraz tanışalım. Şöyle arkadaşlar hemen koyalım bakalım. Hop şöyle hop böyle, tamamdır. Çok güzel oldu. Şöyle hop, tamamdır. Oh be, çok güzel oldu evim.
Çok kötü oluyor. Bu nasıl ev lan? Vallahi hiç beğenmedim Sakar ya. Allah Allah. Hep güzel ev yapardım. Bu sefer çok kötü ev yaptın.
Sana ne Mahmut abi, ben evimi çok beğeniyorum. Sen evimi beğenmiyorsan sana ne yani? Allah Allah. Ben seninle beraber kapışıyorum ama seni yeneceğim, haberin olsun.
<laughs> Güldürme beni yavrum, güldürme. Beni kimse yenememiş şu ana kadar. Sen mi yeneceksin beni Sakar?
He, ben yeneceğim. Seni var ya çatır çutur yeneceğim. Neyse arkadaşlar, çok fazla konuşuyoruz. O yüzden arkadaşlar hızlıca şöyle evimizi yapmaya kesinlikle devam ediyoruz. Şöyle arkadaşlar kapımızı koyduk. Tamamdır, bunu da böyle yaptık. Bunu da böyle. Şöyle tamamdır. Evimizin arkadaşlar dış kısmı bitmiş üzere. Şimdi arkadaşlar hemen trap koyacağım. Şurada gördüğünüz arkadaşlar tehlikeli traplerden koyacağım. Vallahi bu trapler arkadaşlar yakalandığınız an var ya, ayağınızı bir kapıya arkadaşlar bir daha açamıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar hızlı olmam lazım. Hemen şöyle koyalım. Hop bunu da koydum. Şunu da koydum. Vallahi daha Mahmut abi ev yapacak. Oo, acaba Mahmut abi nasıl bir ev yapacak arkadaşlar, merak ediyorum. İstediği ev yapabilir. İsterse kale yapsın. İsterse arkadaşlar gidip şato yapsın. Beklemek zorundayız yani. Hemen arkadaşlar şöyle devam edelim. Hızlıca. Şurada bir eşya görmüştüm. O eşyayı almam lazım. Nerede o eşya? Evet bu. Bunu arkadaşlar şimdi üst katına koyacağım şöyle. Dekor olsun biraz arkadaşlar, yani evimizin köşelerine koyacağım bunu da.
Lan mutfak eşyası o Sakar.
Hey Mahmut abi, mutfak eşyası biraz dekor olsun ya Mahmut abi. Hiç dekor yapmadım.
Ya Sakar ne dekoru ya, ne dekoru? Sen kapışacaksın benimle, kapışacağım. Böyle mi yeneceksin beni ya?
Evet Mahmut abi, seni böyle yeneceğim. Beğenemedin mi? Neyse arkadaşlar, Mahmut abi dinlemeyelim. Biz kendi işimize odaklanalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Mahmut abi her zaman dinlediğimizde ise arkadaşlar işlerimiz hep kötü gidiyor. O yüzden hiç dinlemeyeceğim bu sefer arkadaşlar. Hiç dinlemeyeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Evimizin şekli hazır. Şimdi evimize girelim arkadaşlar. Üst katını yapmaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar üst kata bir merdiven çıkacağım. Şöyle hop tamamdır. Burayı da böyle, burayı da böyle, burayı da böyle, tamamdır. Üst katı arkadaşlar merdiveni hazır şekilde. Ya bitmiş şekilde. Şöyle arkadaşlar o yüzden merdivene çıkmamız için de şunları arkadaşlar şöyle koyayım. Bunu da koydum. Şunu da koydum. Tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar hızlıca şu arkadaşlar üst kısmını yapmaya başlayalım. Şöyle hop böyle böyle.
Şöyle şöyle şöyle. Bu arada arkadaşlar Noob şu anda arkadaşlar Luna Park'ta. Kız arkadaşıyla beraber arkadaşlar Luna Park'a gitti. Noob'un da kız arkadaşını görmek istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım. Noob'un kız arkadaşını görmek istiyoruz yazın. Ona göre arkadaşlar ben de kız arkadaşını göstereceğim yani sizlere. Çok güzel bir kız arkadaş yapmış kendine. Aynı arkadaşlar o da Noob. Ama arkadaşlar kendilerini yani seviyorlar. Siz arkadaşlar Noob'un sevgili yapması iyi mi kötü mü? Onları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ona göre arkadaşlar biz de onlara kışkırtma yaparız. <laughs> Tamamdır. Üst katı da yaptık arkadaşlar. Şimdi evimizin alt katını yapmaya başlıyoruz. Alt katını arkadaşlar çok kolay bir şekilde yapacağım. Umarım arkadaşlar zor bir şekilde yapmam. Yaparsam da arkadaşlar uyarmayı da unutmayın. Hop böyle tamamdır. Bu taraf hazır. Şimdi ne koyabilirim? Ya da ya evime koymama gerek yok. Benim evime sadece bir sandık ve silah koysam yeterli olur. Galiba arkadaşlar birisi takıldı. Hemen şöyle kimin takıldığına bakmak istiyoruz. Domuz ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun domuz ya? Allah sana. Allah Allah. Ne yapıyorsun domuz ya? Her yeri kırmış arkadaşlar. Görüyor musunuz ya? Hepsine mi basar bir insan? Neyse neyse. Basıyorsa da basın arkadaşlar. Ne yapalım yani? Domuz da düştü. Hemen arkadaşlar şöyle düzeltelim. Başka bir bozduğu yer var mı? Bozduğu yer arkadaşlar başka galiba yok. Neyse tamamdır. Şimdi arkadaşlar hızlıca evimin arkadaşlar içine bir silah koyacağım. Güçlü bir silah koyacağım. O silahlarla kapışacağım. Mahmut abi de artık kendine yani arkadaşlar ne yapıyor ne diyor bilmiyorum valla. Ne yaparsa yapsın. Hemen arkadaşlar şunları koyalım. Tamamdır, bunları da arkadaşlar aldım ve şimdi koyuyorum. Şunu şuraya koyalım. Bunun mermisi bu galiba. Bilmiyorum. Ya şöyle koyalım işte arkadaşlar. Mermisi hangisi ise onunla beraber savaşalım yani. Şunu koyalım, bunu da koyalım. Tamamdır. Benim bu kadar arkadaşlar. Eşya yeterli. Zırhlara gerek yok çünkü arkadaşlar. Üstümde benim kıyafetim var. Neyse şimdi Mahmut abi de sıra. Hadi bakalım Mahmut abi, benim evim bitti. Sıra sende.
Tamamdır. Hadi bakalım ben başlıyorum. Evet, şimdi sıra bana geldi. Şimdi Sakar'ı yeneceğim arkadaşlar. İyi izleyin bakalım. Neyse, şimdi hemen bakalım nasıl bir ev yapabilirim. Tabii ki de topraktan ev yapacağım. Noob'dan öğrendim bunu arkadaşlar. Şöyle hemen evimizi yapmaya başlayalım. 4 katlı yapacağım. Vallahi 4 katlı ev güzel.
Mahmut abi abartma ya.
Sana ne lan, sana ne? Eşek sıpası seni. Vallahi ya hep ben abartıyor diyor. Vallahi istediğim evi yaparım. Bana kimse karışamaz. Çünkü ev yapmayı seviyorum ben. Sakar öğretti bana ev yapmayı.
Keşke öğretmeseydim.
Nerelisin?
Yok bir şey demedim Mahmut abi, demedim.
Ha tamam. Yemen zaten vallahi kafana vururum ha Sakar. Ben agresifim. Haberin olsun ha. Neyse hemen devam edelim şöyle.
Hop bunları buraya koydum. Oo, çok güzel oldu, çok güzel. Şimdi hemen gidelim. Bunu da yaptım. 3 yapsak ne olur? Böyle tamamdır. Evim çok güzel oluyor ya valla. Evimi beğenmeye başladım ha. Hemen şöyle devam edelim. Bunu buraya, bunu buraya. No, no, no. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Sakar Bebek 200.000 aboneye gidiyor. Haberiniz olsun. Şuradaki inek kardeşi birazdan sağıma gireceğim de evimi bitirmem lazım ya. Sakar beni buraya götürdü, dedi ki ev kavuşması yapacağız. Ben de dedim bu sefer seni yeneceğim Sakar. O dedi beni yenemezsin.
Evet arkadaşlar beni yenebilecek çünkü en güçlüsü benim.
Hayır lan benim. Allah Allah. Bu sefer ben yeneceğim. Beni kimse bu sefer yenemeyecek. Hep o Sakar yeniyor ya. Vallahi hiç yenemedim bu oyunu. Vallahi arkadaşlar Sakar Bebek'le kapışmayın vallahi. Bu öldü çok güzel yapıyor ya. Bir gün bu gitti bir ev yaptı. Neymiş? Süper kahraman eviymiş. Vallahi 4 saatini verdi. İşsiz bu çocuk ya.
<laughs> Evet vallahi 3 saatimi verdim. Çünkü evleri çok yapmayı seviyorum.
Ya neyi seviyor? İşsiz herif. Neyse neyse. Çok fazla öyle demeyelim arkadaşlar vallahi. Zevki kalmıyor. Bir daha ev yapmıyor yahu. Neyse süsme, küsmesin küsmesin. Şöyle hemen ne alacaktım ben? Unuttum hemen ne alacağımı ya. Hem slap alacağım, slap. Slap'ın ismi neymiş? Evet bu, ben bundan alacağım. Evim bitmek üzere benim. Şimdi evimizi hemen bitirelim. Hop valla. Bu arada arkadaşlar benim yaşımı soranlar olmuş. Benim yaşım 56 yaşındayım ben. Minecraft oynuyorum. En sevdiğim oyun Minecraft'tır. En sevdiğim insan da Sakar'dır.
Teşekkürler Mahmut abi.
Önemli değil yavrum, önemli değil. Seviyorum seni. Vallahi arkadaşlar şu Baydoktor'un elinden kurtulamadım gitti ya. Bana hep kızıp duruyor. Onu bir yerlere gönderiyorum ya. <laughs> Vallahi göndermemi seviyormuşsunuz. Baydoktor'u başka yere göndereceğim. İyi izleyin, iyi izleyin. Videolarını izleyin Baydoktor'un. Güzel videolar çekiyor. Neyse hemen şöyle devam edelim. Hem bu tahtalar da hiç beğenmiyorum ha. Tahtalar da en ucuzundan almışlar.
Mahmut abi hile yapıyor zaten, ne ucuzu.
Konuşma lan. Ucuzundan almışsın işte. Allah Allah. Neyse tamamdır arkadaşlar, şöyle hemen koyalım. Bunları da koydum. Başka ne yapalım? Evimin içine bir sandık koyacağım. Oraya da silah koyacağım. En güçlü silahları benim olacak. Benim. Şimdi kendime güzel bir cam koyayım. En güzel cam bunlar. Beyaz camı severim. Kim beyaz camı sevmez? Yorumlarda belirsin. Onu döveceğim. Geberteceğim onu. O yüzden şöyle evimizin camlarını koymaya devam edelim. Hem evimi çok beğendim be. Mua. Evim harbiden güzel oldu ha. Neyse tamam. Çok konuşuyorum ben Sakar ya.
Konuş zaten Mahmut abi, İzleyiciler seni konuşmanı seviyor.
Harbiden mi lan, beni seviyorsunuz mu lan? Ben de sizi çok seviyorum. Kendi halime dönüşmeyi de seviyorum. Ama köylü halim daha güzel değil mi arkadaşlar? Bizim Mahmutları da seviyorum ben. Mahmut kardeşlerim var benim. Neyse. Hemen evimizi yapmaya devam edelim. Bakalım benim evim nasıl bir şeymiş. Hem evimi de çok beğeniyorum. Evim benim nasıl bir şey? Benim evim kötü olmuş ya. Ben niye böyle bir ev yaptım bilmiyorum. Neyse tamam. Bir sandık koysam, bir de yatak koysam belli olmaz herhalde. Şöyle hemen yapalım. Bir yatak koyayım şöyle. Tam bir tane uyuyabileceğim bir yer koyayım. Oturabileceğim yer koyayım. Tamamdır. Evim hapishane gibi bir yer oldu. Bu nasıl ev ya? Vallahi ben böyle ev görmedim hiç ya. Sakar'a eve bırakacağım. Sakar, ben evimi beğenmedim ya.
Bana ne Mahmut abi, Allah Allah. Ben sana dedim topraktan güzel ev olmaz diye.
Ne bileyim, hem Noob evden yapıyor. Noob senden iyi değil mi?
Tabii Mahmut abi iyi değil ya. Noob diyorsun, adı üstünde Noob, pro değil.
Ha, ben Noob'u valla iyi zannediyorum. Vay kerata vay, hep kötü yapıyormuş. Neyse hemen silah koyalım, ne koyalım, bir şey koyalım. Nasıl öldüreceğim ben bu Huggy Wuggy midir nedir, zaten kaybettim. Öldürmem lazım onu. Hihihi, buldum valla, kafasına minigun çekeceğim. Yok ya valla bu sefer de öldürürüm hemen, bir şey olur, gebertemem. O yüzden kendime güzel bir bombalı alam. Daha sonra bombaladan sonra da kendime bir tabanca alam. Tabancanın mermisini bilmiyorum, hepsinden al işte ya. Valla onun mermisini bulmakla uğraşamam. Neyse bunları hemen şöyle chestimin içine koyayım. Daha sonra Sakar beni çağırdıktan sonra da kapışmaya başlarım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hem şimdi ne yapacağız? Başka ne bulabilirim? Başka silah var mı? Başka silah yok. Bir de telefon çalam valla. Telefonum yoktu. Ne alam? O Nokia 3310 var mı? Nokia 3310. Aha, benim telefonu buldum. Vallahi sevdim telefonlardan bir tanesidir ha. Hemen bunu da koyayım buraya. Tamamdır. Sakar yavrum, ben hazırım. Hadi kapışayım ben şu Huggy Wuggy'yle. Kaybettim zaten.
Tamam Mahmut abi, 2 dakikaya geliyormuş.
Ne? Geliyor mu?
Evet Mahmut abi geliyor. Dikkatli ol.
Tamam bana bir şey yapamaz. Hadi kapışalım.
Hadi hadi Mahmut abi, ben evin içine giriyorum, sen kapış.
Tamam kapışıyorum hadi. Şu yemeğimi de yiyeyim de savaşa gireceğim zaten. Aç kalmayayım ya.
Mahmut abi geldiler Mahmut abi.
Ne? Geldiler mi? Hemen silahlarımı almam lazım. Pompalımla bu silahı alacağım ve şimdi öldüreceğim onları. Şöyle hemen tabancamı da şeyimi alayım, telefonumu da alayım. Gelin lan buraya eşek sıpaları. Hadi bakalım. Gelin lan buraya. Ağzınıza vurun lan, siz kimsiniz lan bana saldıracaksınız. Alın lan size. Alın lan sana. Allah'a öldüremiyorum. Allah'a geldiler vallahi. Gelmeyin lan gelmeyin. Özür dilerim özür dilerim. Özür dilerim dedim, özür dilerim. Allah. Geber lan geber lan geber lan. Allah öldüremiyorum öldüremiyorum öldüremiyorum.
Geber lan. Tamamdır öldürdüm. Al sana lan. Allah Allah sana da. Allah sana da. Ha ha. Çok fazla lan bunlar beni öldürür. Allah. Benim acilen yemeğe ihtiyacım var. Hemen cebimden yemek çıkartacağım. Aha çıkarttım valla. Hadi bakalım şunu yiyeyim hemen. Tamamdır. Şimdi gelin lan. Ağzınıza vururum. Siz kimsiniz lan beni öldüreceğiniz? Benim ismim Mahmut lan Mahmut. Ben öldürecek kişi şu an doğmadı lan hayatında. Sen kimsin lan bana vuruyorsun? Ağzını burnunu kırarım senin lan. Ağzını burnunu kırarım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya kerata. Gel lan buraya. Allah geldi vallahi gelme. Tamam gelme. Allah öl bakalım. Öl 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 öl. Vallahi hakim hakim besiniz. Nersiniz lan siz? Sizleri öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan. Vallahi benim bir silahım vardı. Neden lan silah? Şurada olması lazım. Dur bakalım. Aha minigun'ımı buldum. Gelin lan buraya şimdi. Tararım lan siz kimsiniz lan ben öldüreceğiniz. Mahmut ben öldüremezler değil mi Sakar?
Öldüremezler Mahmut abi, öldüremezler. Saldır onları, gebert onları, pislik Huggy Wuggy'ler, geberteceksiniz.
Harbiden lan öldüreceğim lan sizi, gelin lan buraya. Allah mermim bitmek üzere ha. Vallahi hepsi saldırıyor. Gelmeyin lan vallahi özür dilerim özür dilerim gelmeyin. Allah vallahi mermim biterse işim biter. Şimdi arkadaşlar bunları saldırdım. Geberin lan, seni geber seni geber seni geber. Tamamdır, hemen kaçmam lazım eve doğru. O yüzden hemen gideceğim. Başkasıyla kalacağım, hatta Sakar'dan istim bekle. Allah buraya takıldım takıldım. Kurtarın beni. Heh, tam kurtuldum kurtuldum. Aa, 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 ölüyorum böyle. Aa.
<laughs> Mahmut abi kaybetti arkadaşlar. Neyse neyse artık çıkalım buradan. Hemen şu üstümdeki zırhları giyecektim de arkadaşlar ya, vazgeçtim, çıkarttım. Çok sıcak çünkü. Valla Mahmut abi kaybetti. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.